Rızık gönder, maddi sıkışmışlık içinde ruhumuzu daraltma. Hakkımızda hayırlı geçim yollarını kolaylaştır, bereketi bizlere yakın eyle diyebiliriz. Bu duaları sohbetin altında yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Çünkü açıklama kısmına sığmayabiliyor. Ben de yorumlara bırakacağım. Niyet çalışmamız var sevgili dostlar. Ya Batın esmasıyla niyet cümleleri. Bunu dua hürmetine de kullanabilirsiniz. Ya Batın isminin tecellisiyle görünmeyen zararları fark etmeye, içime sinsice yerleşen korku ve vesveselerden arınmaya niyet ediyorum. Ya Batın isminin sırrıyla gizli planlardan, sinsi düşmanlıklardan ve arkadan iş çeviren insanların şerrinden korunmaya niyet ediyorum. Ya Batın isminin nuruyla kalbimi görünmeyen yaralardan, geçmişin karanlık izlerinden ve bilinçaltı kayıtlarımdaki negatif yüklerden temizlemeye niyet ediyorum. Ya Batın'ın örtücü rahmetiyle içimde sakladığım acıların ve kimsenin bilmediği yaraların Allah'ın nuruyla şifa bulmasına niyet ediyorum. Ya Batın'ın gizli ilmiyle kalbimin ve zihnimin aydınlanmasına, sır perdelerinin aralanmasına ve hakikati sezebilen bir gönül gözüne kavuşmaya niyet ediyorum. Ya Batın isminin tecellisiyle kendimi ve sevdiklerimi görünmeyen kaza, bela, ani musibet ve karanlık enerjilerden korumaya niyet ediyorum. Ya Batın'ın ilahi örtüsüyle nazardan, kem bakıştan, ani öfkelerden ve enerjimi emen her türlü gizli etkiden korunmaya niyet ediyorum. Ya Batın'ın gizli feyziyle hayatımda perde arkasında işleyen ilahi düzeni fark etmeye, gecikmiş hayırlarıma ulaşmaya ve zamanın sırlarına vakıf olmaya niyet ediyorum. Ya Batın isminin derinliğiyle içimde taşıdığım korkuların, güvensizliklerin ve değersizlik duygularının kaynağını bulup kökten iyileşmeye niyet ediyorum. Ya Batın'ın hikmetiyle hakikatin görünmeyen yüzüne açılmaya, kalbimi hikmetle doldurmaya, sırlarla dolu ilahi bilgiye yaklaşmaya niyet ediyorum sevgili dostlar. Ayrıca kanalımız içinde ve sizler için de birçok niyet edeceğim dostlar.